Selamlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben geldim. Evet, bugün şöyle bir süreç enerjisinde birlikteliğimde, sevdiğim insanla, sistemdeki yerim nedir? Yani burada aslında neden birlikteyiz? Ne şekilde oluşuyor bu enerji? Ve bu enerjinin size kattıkları, ona kattıkları nelerdir diye bir açılım yapacağım arkadaşlar. Bu arada sizden gelen o güzel yorumlar için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepinizi teker teker öpüyorum ve çok teşekkür ediyorum. Her bir beğeniniz, her bir yorumunuz benim için çok önemli. Ve ilk defa izliyorsanız da abone olursanız çok sevinirim. Ve burada bir nebze yolunuza ışık